Fubi ile kripto gündeminden merhaba. Kripto para piyasasında bugün öne çıkan coin'i Bitcoin oldu. Bitcoin'in fiyatı başka bir kilometre taşını yani elli bin doları aştı. Kripto para devi kırk bin doları kırdıktan yalnızca beş hafta sonra ve otuz bin dolarlık kırılmadan altı hafta sonra böyle bir sonuç elde etti. Bitcoin şu anda sadece iki bin yirmi birde yüzde yetmiş ikilik bir yatırım getirisi kaydediyor. Son birkaç ayda Bitcoin'in fiyatındaki artışın tüm piyasayı yukarı çektiğini de söyleyebiliriz. Ethereum'a baktığımızda henüz iki bin dolar hedefinin gerçekleşmediğini görüyoruz. Ethereum fiyatına bin yedi yüz yirmi dolardan sağlam bir destek sağlandı. Ethereum bin sekiz yüz doların üzerine çıktığı zaman trend büyük ölçüde yükselişe geçecektir. Bununla birlikte bin sekiz yüz on yedi dolar ile bin sekiz yüz yirmi dolar arasındaki bölgeye de dikkat edilmelidir. Altcoin'lere baktığımızda yeşil bir tablo görüyoruz. Öne çıkan coinlerden Polkadot son yirmi dört saat içinde yüzde on beş artış kaydederek otuz nokta altmış dolar seviyesine çıktı. Yılın başından bu yana fiyat üç katından fazla arttı. Bir diğer yükseliş gösteren coin olan Chainlink'e baktığımızda tüm zamanların en yüksek seviyesi olan otuz beş nokta altmış dokuz dolardan sonra yatay bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Chainlink yükseliş yönlü simetrik bir üçgen desen oluşturmuş durumda. Bununla birlikte dört saatlik grafikte Link boğaları arka arkaya alt sınırı savundu ve otuz dört dolardan üst trend çizgisine doğru bir toparlanma hedefleniyor. Bu seviyenin üzerinde bir kırılma Link fiyatını kırk iki dolardan tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkarabilir. Tahminleri tutan ünlü analist Michael van de Poppe, Celer Network'ün coin'inin boğa koşusunu hedeflediğini açıkladı. Aynı zamanda ünlü analistin radarında Harmony, Dia ve Tomo coin'leri var. Van de Poppe bu coin'lerin fiyatlarını yakın vadede katlayabileceğini düşünüyor. Fubi ile kripto gündeminde son yirmi dört saatte öne çıkan gelişmeler bu şekildeydi. Detaylı haberleri kriptofubi nokta com'dan okuyabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.